Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PKXD'de nasıl en kolay para kazanılır onu göstereceğim. Ve bu yöntemle arkadaşlar bayağı bir paranız olabilir. Like attıysanız ve abone olduysanız videomuza geçelim arkadaşlar. Ben bu videoyu hem sizler için yararlı olsun diye hem de paramı biraz harcamış olabilirim arkadaşlar. O yüzden çekiyorum. Paramın azalmasının sebebi arkadaşlar hemen göstereyim. Şimdi robota ışınlanacağım. Tekrar eve ışınlanacağım. Kaktüs evini aldım ben arkadaşlar. O yüzden de param azaldı. O yüzden hem onun için bu videoyu çekiyorum hem de size faydalı olsun diye. Bir de arkadaşlar ben havuç evini aldım. Zaten evime ışınlandığımda görmüşsünüzdür. Elmasımdan da anlamışsınızdır. Paramı sadece bundan harcamadım arkadaşlar. Şu paketten de almıştım bayağı. O yüzden de biraz gitti param arkadaşlar. Bundan bir sürü almıştım. O yüzden de biraz gitti. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. İlk önce en bilinenlerden başlayalım. Hatta biraz hızlı göstermek için paten falan da giyeyim ya da zırh giyeyim arkadaşlar hızlı göstermek için. En bilinenlerden başlayalım arkadaşlar. Çok para veren oyunlardan oynayacağız. Hemen oyunlara bakalım arkadaşlar. Kaç TL veriyor oyunlar? Evet arkadaşlar Canavar Laboratuvarı 1460 TL veriyor. Bence çok fazla. En azı bile çok fazla bence. Şimdi bakalım arkadaşlar XD Roger ne kadar veriyormuş. Bence o da binlerde bir şey veriyor olabilir. Hemen bakmak istiyorum. Hem bakalım hemen. Evet geldik. Bence binlerde bir şey veriyor. Oo 1400, 1500 veriyor arkadaşlar. Eskisini söyledim yanlışlıkla. Ve bu daha çok verdiği için bunu oynayın arkadaşlar siz daha çok. Diğeri de en az 730 veriyordu. Crazy de 900 veriyor olabilir. Bir bakalım hemen. Bugün tüm oyunlar çok fazla veriyor bence. Evet. Arkadaşlar bugün tüm oyunlar bayağı bir para veriyor. Bakalım bu kaç TL veriyor? Buna sonra bakarız. Şu an muhtemelen birileri oynuyordur. İlk önce XD Roger oynayın arkadaşlar. Tabii gün gün değişiyor ne kadar para verdikleri. Mesela arkadaşlar ben dün bakmıştım. 750 TL veriyordu bu oyun. Diğer oyunda 730 TL veriyordu Canavar Laboratuvarı. Ama arkadaşlar bunda size bayağı az da verebilir. Mesela arkadaşlar eğer hızlı bir aracınız yoksa ve sonuncu olursanız maalesef size şey verir. Normal 750 TL verir. Pardon 740'tı. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Ben de gösteriyorum bu arada arkadaşlar sizlere. Başka oyunlar da oynayacağız tabii. Mesela portaldaki oyunlardan da oynayacağız. Evet. Az zıplayacaktım arkadaşlar, zıplayamadım. Neyse, öndeyiz yine de. Yere düştüm. Arkadaşlar haksızlık bu arada. Ben çıkıyorum. Tekrar gireceğim. Durduk yere arkadaşlar attığım bomba beni yerin dibine düşürdü. Gerçekten çok saçma. Bu arada arkadaşlar Crazy Run'da az para vermiyor değil yani. Az para veriyor değil arkadaşlar. Konuşamadım. Bayağı iyi bence 900 TL. Birinci olanlar için 900 TL güzel bence. En az da galiba 450 TL. Hatırlamıyorum arkadaşlar, bakmadım. Evet. Bu arada arkadaşlar en önde başlarsanız da bu da büyük bir avantaj. Evet, bekliyoruz şu anda 11 saniye var. Evet, bekliyoruz hala. Bu arada öyle bug'lar olabiliyor arkadaşlar. Ben mesela bir tane bug yaşamıştım ve gerçekten aşırı sinirimi bozmuştu. Başlamıştım, en ön sıradaydım arkadaşlar. Ve en ön sıradayken arkadaşlar başladığım anda sağ sol sağ sol yaptı durduk yere. Bunu yaşayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Gerçekten çok sinir bozucu bir olay. Şu an en öndeyiz arkadaşlar ve muhtemelen 1500 TL kazanacağız. Bu arada arkadaşlar ben şimdi diyorum Monster'le bayağı para veriyormuş diye. Ama kaybedersek de az para verir yani. Bayağı zor bir oyun. Düşeceğim galiba. Hayır. Düştüm ya. Neyse. Devam ediyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar yarın PKX'de bir yarışma düzenlemiş. Altın tavşan yarışması içinde 250 mücevher de veriyor yani elmas. Orada mücevher diye yazmış. Ben neden sürekli düşüyorum? Altın da veriyor arkadaşlar. Bu yarışmanın şartlarını uygulayacağız yarın. O videomda dediğim gibi işte yayında olacak yarın. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar ve sakın kaçırmayın. Evet. Ama arkadaşlar o yarışmada ben muhtemelen katılamayacağım. Kaybetsek bile veriyorlar galiba. Ama 1500 TL aldık arkadaşlar gösterdiğim gibi. Bu çok para veren oyunlardan biriydi ve kesinlikle oynamayı unutmayın. Benim neden tavşan petim çıkık?
Keşke mantar yazınca çıksaydı arkadaşlar. Cücem. Mantar cücesi. Ben ona öyle diyeceğim arkadaşlar. İlk gösterdiğim oyun XD Roger'da ve 1500 TL veriyor tamı tamına. Ama günler günler değişiyor arkadaşlar. Yani gün gün değişiyor bu verdiği para miktarı. Şimdi Crazy Run oynayalım. Ya da arkadaşlar şimdi oynamayalım Crazy Run'ı. İlk önce Monster Lab oynamak istiyorum. Gidiyoruz şu anda. Evet. Evet arkadaşlar göstermiştim zaten. Bu da 1460 TL veriyor. Tabii kazanırsak, 3 yıldızla bitirirsek. Girdim. Evet. Şimdi arkadaşlar herkese başarılar diyeceğim. Başarılar. Evet, ben buradan gideceğim arkadaşlar. Herkes buradan gidiyor. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum oyundan sonra. Bu gerçekten beni o kadar üzdü ve sinir krizi geçirtti ki. Yani bu gerçekten çok kötü bir oyun hatası olmuş. Gördüğüm en kötü oyun hatalarından biriydi bu. Göstereceğim şimdi arkadaşlar sizlere bu oyun bittiğinde. Genellikle şu an gideceğim yerde kitap oluyor arkadaşlar. O yüzden siz de benim gittiğim yere gidebilirsiniz. Burası ve şurası arkadaşlar. Evet, demiştim burada çok kitap oluyor diye. Belki şurada da kitap vardır. Bakalım hemen. Evet, orada da kitap var arkadaşlar. Canavar mı var? Aha, canavar geliyor arkadaşlar. Ne olur gelmesin. Kaldım burada. Aha, gitti arkadaşlar, görmedi beni. Gidiyorum buradan. O sırada geliyormuş. Çok kötü bir durum olurdu. Gidiyorum buradan ama nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Umarım doğru yere gidiyorumdur da. Zaten buradan gidiliyordu galiba. Yani doğru yoldayız bence. Şu kapı neden kapanıyor? Bu kapılara sinir olanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Şuradandı, yanlış yer. Evet, buradandı. İkinci kitabı da ben bulmuşum arkadaşlar. Ne olur kapanma. Evet. Gidiyoruz şu anda. Kazasız bir şekilde kitabı ulaştırdık. Şimdi buradan gideceğim yine ya da şuradan gideyim.
Bakalım burada kitap var mı? Yok. Şuralarda da oluyor bazen. Evet, varmış. Tam da kıyafetimle uyumlu arkadaşlar kitap. Aa, yerleri gösterdi, kitap yerlerini. O kız oradan gitti, ben de oradan gideyim derken çocuk aldı kitabı. Çocuğun adını bilmiyorum. Bakalım nereden geliyor acaba? Çok korkuyorum arkadaşlar. Hayır, hayır. Arkamda arkadaşlar. Umarım çıkmaz yol değildir. Saklanacağım. Ya oradan gitme. Neyse gidiyorum arkadaşlar. Korkmayacağım ya, korkmayacağım. Aa, kaybettik arkadaşlar ya. Keşke saklanmaya devam etseydim. Kitap da kaldı. Ay arkadaşlar bir dakikamız kaldı tam. Ben çıkmayacağım ama izleyeceğim. Bu kız sadece saklanıyor. Bu burada duruyor. Muhtemelen kaybedeceğiz, çıkıyorum arkadaşlar. Ben 2 yıldız mı? Bir yıldız mı? Şaka yapıyor olmalısın arkadaşlar. Bence o kadar da şey değil ya. 2 tane kitap buldum yani. Ayıptır. Şimdi Crazy Run oynayacağım arkadaşlar. Crazy Run'a doğru gidiyoruz. Ben meyve görevini ve pizza oyununu falan saymayacağım arkadaşlar. Çünkü onlar zaten çok az para veriyor. Yani oynamaya değmez bence. Bu arada arkadaşlar ilk defa fark etmiyorum ama yine de söylemek istiyorum. Pet Parade oyunu yenilenmiş ve bence aşırı iyi değil. Yani kazanan oluyor, kaybeden oluyor yine eski oyun gibi. Ama ben çok sevmedim yani. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Neyse yüklendi. Evet, güzel. Ben bu yeri sevdim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yarınki videom yayında falan demiştim. Altın tavşanla ilgili demiştim. Ve altın tavşan arkadaşlar çikolata tavşanın full altın rengi olacak. Bunu da hatırlatmış olayım. Ve ben çok güzel bir pet yani. Umarım ben alabilirim. Ama fotoğraf çekemiyorum. Keşke fotoğraf çekmek bana yasaklı olmasa arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama neyse. Umarım PKXD yöneticileri benim yarınki videomu izler arkadaşlar. İzlemezlerse benim yarışmaya katılıp katılmadığımı öğrenemezler. Çünkü ben fotoğraf çekemediğim için nasıl bir fotoğraf çektiğimi de öğrenemezler. İkinci olduk. Muhtemelen 900 TL verecek. Hayır, ikinci benim. Evet, 900 TL verdi ve 90 bilet verdi. Bundan da 950 TL çıktı arkadaşlar. Bence çok iyi.
Bu arada arkadaşlar Pet Parade oyununda bilet kat kat arttırılmış bir şekilde veriliyor. Şimdi onu oynayalım hatta. Ya da en son bu oyunu oynarız arkadaşlar. Pet Parade oyununda bilet normalde 90 verilirken 130 bilet veriliyor. Şimdi arkadaşlar bilmediğiniz oyunlar olabilir. Şimdi onları göstereceğim. Ben oynadığımda gerçekten çok para vermişti şimdi gideceğim oyun. Yumurta avı oyunu arkadaşlar. Yumurta avı oyunu gerçekten çok para veriyor. Yani ben oynadığımda yanlışlıkla girmiştim bir kez ve 1200 TL verdi. Umarım öyledir şu an. Giriyorum arkadaşlar. Bakalım kaç TL verecek? Evet, 17 saniye. Göstereyim arkadaşlar, hala fotoğraf çekemiyorum. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Umarım bu bug kaldırılır. Bekliyoruz hala. Evet, şimdi yumurta avına başladım. Burada da arkadaşlar bayağı yumurta toplarsanız bayağı para veriyor. Bayağı bayağı. Her şey bayağı dedim arkadaşlar her şeye. Buradan gideceğim ben. Şu köşeden gideceğim. Ya da şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan böyle gezineceğim. Bakalım ne kadar yumurta toplayacağız. Şimdi bunu alayım. Burada da biraz varmış. Şimdi buralardakini de alacağım. Buralardakileri de alacağım. Sırt çantası keşke oyuna gelse arkadaşlar. Belki gelmiştir bilmiyorum ama ben çoğunluk görmedim yani bu çantayı Paskalya güncellemelerinde. Bir gün gelir umarım arkadaşlar. Bitti. Evet. Kaç TL verecek? Umarım çok para verir. 800 TL verdi. Ben açıkçası düşünmüyorum 800 TL vereceğini. Neyse çıkalım ama yine de bayağı para veriyor arkadaşlar. Bu oyundan da oynayın. Şimdi son oyuna geçtik arkadaşlar. Oyunun adını unuttum ama galiba blok oyunuydu. Tam bilmiyorum şu oyun. Patenimi de giyeyim. Şu oyun adı ne? Z yazıyor arkadaşlar direkt ama ne olduğunu bilmiyorum demiştim zaten. Bu da bayağı para veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Ben de oynayacağım. Evet, geldim. Çok kişi patenle girmiş ve zırhla girmişler arkadaşlar. Neyse gideceğim ben şimdi arkadaşlar. Bilgisayar düştü.
Lolozama gidiyorum arkadaşlar direkt. Bodozama mıydı bilmiyorum. Adını unuttum. Şu an arkadaşlar tek zıplamaya odaklandım. Başka hiçbir şey yapmıyorum zıplamadan. Aa, hayır hayır geçeceğim. Yaptığım tek şey şu anda zıplamak arkadaşlar. Evet, öndeyiz. 1, 0. 2, 1 ve evet birinci oldum arkadaşlar. Aa, 560 verdi. Aslında biraz kötüymüş arkadaşlar. Bundan oynamayın bence. Bir ara bana 800 TL falan falan veriyordu. Çıkamıyor muyum buradan? Hı, çıktım. Bence oynamayın arkadaşlar. Bu arada buradaki sürpriz kutuyu da almayı unutmayın. Ben aldığım için gözükmüyor. 1000 TL çıkıyordu galiba. Şimdi arkadaşlar son bir tane daha oyun oynayacağım. O da Pet Parade. Ve bakalım en son kaç para biriktirmiş olacağım. Şu an paramı görüyorsunuzdur. Şu an 10.000 TL toplamışız sadece. 20.000 ya da 10.000 TL. Tam bilmiyorum. Buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Şuradaki görevleri. Reklam da izleyebilirsiniz. Bence reklam izleyin. Ben olsaydım reklam izlerdim. Şimdi son bir tur daha Pet Parade oynayacağım. Hatta canavar laboratuvarı mı oynasam? Canavar laboratuvarı oynayacağım arkadaşlar. Sonra da bitireceğim. Yani Pet Parade oynamayı düşünmüyorum. Onu da isteyenler oynayabilir. Ben şu an istemiyorum. Bu bayağı para veriyor çünkü. Orada kitap var arkadaşlar. Tekte gördüm. Şimdi başarılar diyeceğim. Yanlış yere girmişim. Başarılar. Herkes buradan gidiyor ama ben buradan gideceğim. Ay buradan gideceğim diyorum arkadaşlar. Ben de buradan gidiyorum. Defne ve Eymen arkadaşlar zıt giyim. Uğur Böceği ve Kara Kedi. Evet. Galiba ben alacağım gibi duruyor. Hadi ne olur ben alayım. Ya arkadaşlar ya. Böyle olunca hiç hoşuma gitmiyor. Sinir oluyorum. Gidiyorum ya. Ben basmıştım arkadaşlar. Aralıksız basıyorum. Yine de aha. Pet canavar orada.
Şimdiden 3 kitap buldular bile. Ay bir kızı şey yaptı arkadaşlar, yakaladı. Şuraya gireceğim ben. Tehlikeye atılmak istemiyorum. Tehlikeye atılmak zorundayız. Çıkmaz sokak mı? Şaka yapıyorsun. Kaldım arkadaşlar burada. Hii, uyumuş. Uykucu ya. Gerçekten uykucu. Aha kitap buldum arkadaşlar. Aa, buradan gideceğim. Ay, arkadaşlar her yerde bir tane şey var. Görmedi beni. Neyse. Bir kitap kaldı arkadaşlar. Bismillah. Ya arkadaşlar sıkıştım ki. Ha sıkışmamışım. Dolap var. Girdim arkadaşlar hemen. Umarım son kitabı da bulurlar. Ben de kırmızılık gidene kadar burada bekleyeceğim. Hala bekliyorum. Neredeler? Heh. Burada. Ya yeter arkadaşlar. Şuradan gitsem gelir mi acaba? Hayır. Ya hayır ya. Ya arkadaşlar kaybettim. Bu sadece 720 TL veriyor. Ben sıkılmaya başladım. Bundan oynamayın arkadaşlar. 2 yıldız almam lazım benim. Şu an bir tane veriyor. Neyse. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.